Selam, nasılsın? Umarım iyisindir. Bu videoyu izliyorsan büyük ihtimalle dokuzuncu sınıfa daha yeni geçiyorsun. Ve aklında bir sürü soru vardır eminim. Hani e, test kaynak kitapları nasıl, hani konu içerikleri nasıl diye. E, ben de şimdi bir onuncu sınıf olarak e, dokuzda çözdüğüm test ve konu anlatımı kitapları sizlere önereceğim. Umarım beğenirsin. O zaman lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Önce kimya setinden başlamak istiyorum. Kimyadan başlamak istiyorum. E, bu kimya seti olarak Çap Yayınları çok iyi. Ve bunun içeriklerini göstermek istersek e, mesela böyle ilk önce konuyu anlatıyor. Bu arada şey düştü. Benim özet çıkardığım bir şey. Mesela ilk önce böyle konuyu anlatıyor. Ee, anlatıyor işte böyle önemli yerleri falan. Sonra ardından testini veriyor. Mesela bu iyi. Sonra en sonda ise bu böyle birinci fasikülün e, tamamından böyle bir quiz gibi bir şey oluyorsunuz. Mesela ilk önce e, nedir? Klasik sorular. Tam olarak belli oluyor mu? Klasik sorular. Sonra e, testlerimiz ilk önce amatörden, yani daha böyle kolay sorulardan daha fazla e, şampiyona kadar, yani daha zor ve e, eskiden çıkmış soruları veriyor yani en, en sonda. Böyle mesela ne vermiş? iki bin on altıda L Y S'nin sorularını vermiş böyle. Öyle bence bu çap seti yani bayağı iyi. Yani bu kimya bakımından size öneririm. Sonra kimyadan devam edelim. E, kimyada Okyanus şey Okyanus'un Iceberg yayınları. E, bence bu bayağı iyi yani. Pardon, yanlış söyledim galiba. Okyanus yayınları mı ne? Öyle bir şey. E, bu arada bunların hepsini Ponçik yaptı. Evet. Çok şımarık bir çocuk oldu artık. Bu arada kuştan bahsediyorum. E, bunda işte böyle diyelim ki bu hangi konuymuş? E, atom ve periyodik sistem. Hep buraya anlatıyor, böyle kısa özetler veriyor ama hani böyle tam ince ayrıntısına falan girmiyor. Bu biraz hem sizin açınızdan iyi olabilir, kötü de olabilir. Yani böyle daha detaycıysanız bence bu kitap sizlik değil. Onun dışında böyle bir sürü bir sürü test veriyor. Yani fazla fazla test veriyor. Hele o konu daha zorsa daha fazla test veriyor. İlk önce kolaydan sonra böyle zorluyor açıkçası. Bence e, güzel bir kitap. Bunu da öneriyorum. Kimyada P D F, planlı ders föyü. Bence bu, bu da güzel ama kime göre, neye göre? Mesela e, siz testlere ağırlık veriyorsanız, yani mesela test kitabı istiyorsanız mesela bundan önermiyorum. Çünkü bu zaten plan ders föyü e, çoğu konu anlatımıyla alakalı oluyor. Mesela kimyanın sembolik dilimi böyle bayağı anlatıyor. Sayfa sayfa anlatıyor, böyle sistematik ve yaygın bileşikleri anlatıyor. Hepsini anlatıyor. Sonra böyle az test veriyor. Yani mesela böyle bir, bir buçuk sayfa falan veriyor. O yüzden bence eğer test kitabı istiyorsanız P D F'lerden almayın. Çünkü bir sürü P D F'im var. Ben genellikle konu ağırlıklı çalıştım.
Sonra kimyamız bitti. Matematikte benim bence sadece bu kaynak yeterlidir dediğim kitaplardan bir tanesi bu. E, sonuç yayınları. E, ve bu şeyle hmm, uygulaması var. Uygulamayı indirdikten sonra şey nedir onun adı? E, bu barkodu falan okutup içindeki sayfalarında barkodlar var. Size şöyle göstereyim. Onları okutup hangi soruyu çözemediğinizi e, bakabiliyorsunuz. Mesela hmm, pardon, barkod dediğim şey ya. Barkod öyle değil de hani direkt siz sonuç yayınları böyle indirdikten sonra e, bu şey hangi sınıfsınız ona göre şey yapıyor zaten. dokuzuncu sınıf öneriyorum. E, mesela burada da genellikle şey var. Konu anlatımı altında da soru. Mesela ben mantığı aldım. Ya da dur kümelerden açayım. E, mesela burada böyle hani ilk önce konuyu böyle anlatıyor. Sonra altında testleri var. Ee, sonra yeni nesil soruları araya sıkıştırıyor. Mesela böyle üç dört tane soruyu araya sıkıştırıyor ve bu da hani sizin nasıl hani Y K S'de falan nasıl tarz sorular çıkacağını biraz daha anlamış oluyorsunuz. Sonra geçiyor mesela, geçiyor. Sonra bir böyle bölüm sonu değerlendirme gibi bir test yapıyor şöyle. Ee, yapıyor. Sonra işte farklı bir üniteye falan geçiyor. Bence güzel ama eğer hani burada bayağı fazla konu anlatım var ve bence bu bayağı iyi. Eğer böyle konu anlatımı değil de hani daha fazla soru çözümlü ol, e, çözümü olmak istiyorsa, yani aklınızdaki şey oysa bu yine Okyanus'un matematiği ve bu hani genellikle hani kolay sorulardan oluşuyor hani çoğunlukla. E, sonra zorlanıyor. Mesela ilk önce böyle kolay sorular var. Yani kolay sorulardan başlıyor. Sonra hani daha zorlar olsun falan böyle gidiyor yani. Hani ilk başta daha kolayları soruyor. Çok fazla hani Y K S değil yani o tarz sorular değil ama hani daha böyle alıştırma. Mesela e, okuldaki sınav gibi şeyler. Ama hani Y K S olsun o sonuç yayınlarını öneririm hani onun gibi çalışmak istiyorsanız. Sonra e, plan ders ve matematik, bunu bizim hocamız aldırmıştı. Daha doğrusu isteyenler alıyordu. E, bu işte akıllı tahta uyumunda falan uyumluydu öyle bir şey. Matematik işte bu da hani aynı şu kimya dediğim gibi. Hani konu işliyorsun ardından hemencik sorular veriyor öyle. Hmm, biyoloji bence olmazsa olmaz Palme yayınları. Bu bence aşırı iyi. Yani bu hani Y K S tarzı olsun onun gibi sorular hani bence güzel ve bayağı var. Böyle ilk önce konuyu anlatıyor. Hmm, şöyle göstereyim. Mesela canlıların ortak özellikleri. Anlatıyor, anlatıyor. Sonra test veriyor ve testleri de bayağı kaliteli. Yani soru tarzı olsun bayağı kaliteli ve hani zor sorular var çoğunlukla ve bu bence sizin biyolojide yani T Y T olsun A Y T bence çok iyi bir şekilde hazırlanabileceğiniz bir şey. Böyle.
Palme yayınlarıydı. Sonra soru gezegeni var biyoloji. Bu full soru üzerine. Yanlarında mesela şöyle e, böyle küçük bilgiler veriyor. E, bu da güzel bir kitap ama hani e, şey mi? Hani Palme mi bu mu derseniz bence şu daha iyi. E, bu hani soru çözümü. Mesela buna çalışırsın. Ben öyle yapıyordum. Buna çalışıyordum. Onun sorularını çözüyordum. Sonra burada gelip bunun sorularını çözüyordum. Hani hangi konuyla ilgiliyse. Böyle yani bu da orta derecede bir kitap. Ne çok kolay ne çok zor, orta derecede. Mesela Palme biraz daha hani bir tık daha şey normalin üstüydü öyle. Sonra yine P D F'in biyolojisi. Ben çünkü P D F'ler ben konu anlatımı gittiğimden dolayı yeniden dedim. Ee, o yüzden ben P D F aldım. Yani konu anlatımı, test falan. Bu arada P D F'lerde size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Mesela e, şu konuyu diyelim ki anlatıyor, anlattı. Sonra arkasına test verdi. Sonra mesela bazı föylerde ise, yani föy dedim bu böyle bir kitapçık. E, böyle hani mesela daha fazla sorular soruyor. Böyle hani deneme gibi bir şey yapıyor. Biyoloji denemesi öyle. Hani bilmiyorum, sizin şeyinize kalmış bir şey. Konuyu falan seviyorsanız dediğim gibi öbürkülerini alabilirsiniz. Sonra fiziğe gelecek olursak, e, fizikte ben yine Okyanus'tan gittim. Hmm, Okyanus bu da işte yine dediğim gibi e, böyle ilk önce konuyu anlatıyor, sonra test veriyor sürekli sürekli yani. Öyle. E, sonra yine fizikten böyle aldım. Çünkü fizikte genellikle konu anlatımı bana, hatta bütün derslerde konu anlatımı gerekiyor. Öyle. Sonra coğrafyada ben tek kitaptan gitmek istedim. Bu arada şey, şu ders çalışma şeyi yapmıştım da. Yine bu P D F'ten gittim ve hani nedir onun adı? Hmm, yine aynı şeyler açıkçası. Yani hep aynı şeyler böyle. Böyle. Ben fazla coğrafya çalışmamıştım açıkçası. Ondan dolayı tek şey aldım. Sonra tarihe gelecek olursak, tarihte de tarih çözmeyi bu arada bayağı seviyorum. Burada işte yine P D F, P D F üzerine şey yaptım konu anlatım olarak. Çünkü tarihte konular biliyorsunuz daha önemli. Ee, o yüzden P D F aldım ve hani yine aynısından öbürklerin ve yine Okyanus yine aynısından <laughs> öyle. Ee, bu, bu arada şey, burada daha hani ben mesela özet çıkartırken hani bir e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabı oluyor, bir bu e, nedir onun adı? E, P D F'in e, şey oluyor hani kitabı, bir de e, bu Okyanus Master'ın oluyor hani. E, işte bu hani bunlardan hepsinden bilgi topluyorum. Mesela bunda olan bilgi belki bunda olmay- olmayabiliyor ya da bunda olan bilgi onda da olmayabiliyor ya da hani Milli Eğitim Bakanlığı'ndan hani yazıyorum, böyle özet çıkartıyorum o ders kitapları, ders kitabından öyle. O yüzden üçü de bence e, bayağı iyi. Yani böyle benim T M C'yseniz falan. Öyle bence dokuzuncu sınıf için bayağı hani yararlı kitap önerdim. Sonra edebiyat ise ben genellikle hani edebiyatta da hani hmm, Genellikle yazarak çalıştım. O yüzden konu anlatımı almadım ve e, bir arkadaşım vermişti aslında bu kitabı. E, bunu kullanmayı tercih ettim. Böyle full e, test üzerine bir kitap yani. E, sürekli test yani. Öyle. Bu arada hepsinin buraları ponçik yedi yani cidden. Yani biliyorsunuz önümüzde uzun bir süre var. Lütfen güzelce çalışarak değerlendirin. Yani o konuda hani diyelim ki ilk ünite mantıkta falan eksikseniz gidin video izleyin. Yani ders çalışın. Yani böyle ilerleyeceksiniz. Bir üstüne bir şey katarak ilerleyeceksiniz. Öyle yani umarım sizin için çok yararlı bir video olmuştur ve e, umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.